Ülkemiz kuraklık tehlikesiyle karşı karşıya sayın seyirciler. Özellikle izinsiz açılan kuyular, bilinçsiz su yönetimi ve kontrolsüz su tüketimi tabii ciddi anlamda tehlike ve bu tehlike gittikçe daha da artıyor. Peki neler yapılmalı? Özellikle Profesör Doktor Dogan Yasar bakın bu sorunun cevabını nasıl veriyor?
Türkiye'de kuraklık tehdidi sürüyor. Su kaynakları alarm veriyor.
Her an kuraklık olacakmış gibi biz suyumuzu kullanmak zorundayız. Çünkü biz su kullanmasını bilmiyoruz. Gerçekten bilmiyoruz. Artık bizim suyu bilimsel olarak kullanmamız şart. Gerekli olanlar yapılması şart. Yani gerçekten durum bir facia.
Son günlerde ard arda sular bitiyor, göller kuruyor, baraj doluluk oranları riskli seviyelerde haberleri gündeme geliyor. Kuraklık artık hiç olmadığı kadar yakınımızda.
İzmir'de her gün Çiğli Arıtma Tesisi'nden yaklaşık 500 bin metreküp bir su biz denize veriyoruz. Niye veriyoruz biz bu suyu denize? Efendim çok iyi arıtılmıyormuş. İyi arıtalım o zaman. Gediz Havzası'nda 2 yıl önce şey yasaklandı. 3 sene önce. Kuyu açmak yasaklandı. Çünkü su yok. Altımız boşalıyor. Obruklar, obruklar. Biz elimizdeki suyu bu şekilde kullanamayız. Yani kullanmamız gerekiyor. Biz o suyu arıtmadan şeyi biraz daha iyi arıtıp biraz daha iyi arıtalım ve tarıma kazandıralım.
Profesör Doktor Dogan Yasar, kuraklığa ülke olarak hazır değiliz dedi.
Melen Barajı mesela İstanbul için kalbi, canı, ciğeri mesela hala gövde çatlak kaç yıllardan beri ve yapılamıyor. Yani Melen dediğimiz <laughs> bizim barajı 600-700 milyon metreküplük devasa bir baraj. Yani bunun gövdesi çatlamaması lazım yapılırken. Ya da Gördes Barajı İzmir'deki çok devasa bir baraj. O da 400 milyon metreküp gibi devasa bir baraj ama altı maalesef iyi hesaplar yapılmadığı için su alttan kaçıyor ve ancak %10'u dolabiliyor. Su var elimizde. Su yok da demiyorum bak, su var elimizde. Zaten burada sorun su değil, suyun kötü yönetimi.
Peki kuraklığa karşı neler yapılmalı? Ne gibi önlemler alınmalı?
Bir barajlardan gelen bütün sular artık kapalı ortamda gelmesi lazım. Yani suyun %50'si zaten heba oluyor. Artı bir de o kanallara sanayi hiç arıtmadan o kirli suyunu veriyor. Zehirli suyunu da veriyor. Yani çift taraflı zarar yapıyoruz. Önce bunu kesinlikle ve kesinlikle artık kapalı ortamda gelecek tarlaya damlama ya da püskürtme ya da en avantajlı sulama her neyse öyle verilecek. Mesela arıtma.
Arıtmadan çıkan gri suyun kesinlikle ve kesinlikle denize değil tarıma kazandırılması şart.
Türkiye'deki izinsiz kuyu sorunuysa kuraklık riskinin artmasında büyük rol oynuyor.
Canı isteyen istediği yere kuyu açıyor. Yok böyle bir şey ya. Dünyanın hiçbir ülkesinde siz canınız istediği yere kuyu açamazsınız. Türkiye'de yaklaşık 550 bin kuyu olduğu tahmin ediliyor ve bunun 100 binde kaçak olduğu tahmin ediliyor.